Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Yayına başlamadan önce bugün sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bütün kadınların, bütün kadın izleyicilerimizin diyelim. Programımıza başlayalım. BEYS Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Öncelikle ben de aynı dileklerle başlayayım. Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Aslında ben bunun bir kutlama günü olmasını pek sevmiyorum. Yani öyle sevgililer günü gibi işlerde çiçek alınacak bir gün olmamalı. Bu e, emekçi kadınların e, yaşadıklarıyla ilgili, yaşadıkları felaketlerle ilgili, işte o meşhur Amerika'daki yangınla ilgili bir anma günü olmalı.
Kesinlikle değil.
Yani biz biraz kantarın topuzunu kaçırıyoruz, anma etkinliğiyle kutlama etkinliğini birbirine karıştırıyoruz. Ee, yani dünyada kadınlar ekonomik haklarına çok zor sahip oldular. Yani çok cebelleşerek sahip oldular. Ee, Türkiye'de Mustafa Kemal sayesinde Türk kadını bu işlere biraz böyle havadan fazla savaşmadan eriştiği için kıymetini çok bilmiyorlar. Ama dünyada ciddi emek, ter, kan dökülerek bu haklar elde edildi. Onun için kıymetini bilmemiz, bu uğurda savaşanları, hayatlarını kaybedenlerin de minnetle anmamız gerekir.
Evet. Kesinlikle.
Ama gene oyun bozanlık yapmayayım, kutlu olsun diyeyim. Bu arada senin ödülün de kutlu olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bize azıcık
Sağ olun. Ee, Kadın Zirvesi'nden yaptığım, televizyonda yaptığım kadın programı ile ilgili bir ödül aldım. Tabii sekiz Mart'ın öncesinde de böyle bir ödül almak benim için çok anlamlıydı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
ne güzel böyle bir arkadaşımız olması.
Evet. Ama sekiz Mart için de çok doğru söylüyorsunuz. Bugün yayında ben de aynı şeyi söyledim. Gerçekten kutlanacak bir gün değil ama umarım, e, cinsiyet eşitliği, e, Türkiye'de hayata geçer. E, her şeyde eşit oluruz, eşit işe eşit ücret olur. O zaman belki gerçekten o günü kutlayabileceğimiz günler de gelir diyelim.
Umarım.
Evet. Peki, e, o zaman ekonomiye başlayalım. E, yine bugün önemli bir gündem var. Özellikle Bloomberg, Biden'ın Rusya'dan petrol ve kömür alımını yasaklayacağını açıkladı. Böyle bir haber yaptı. Ardından da petrol ve altın fiyatları da fırladı. E, on sekiz otuz beş Türkiye saatiyle Biden bir açıklama yapacak. Diğer taraftan Shell'den de bir açıklama geldi. O da Rusya'dan, e, petrol ve gaz alımını kademeli olarak sonlandıracağını söyledi. Biden ne der size göre? Ne derse yarına biz nasıl bir sabah uyanacağız, ne dersin?
Şimdi benim tahminim ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bugün değilse bile yarın Rusya'yı enerji alanında da sıkıştıracaklar. Yani Rusya'yı oyunun dışına itiyorlar. Yani sen madem bu oyunu demokratik koşullarla, çağdaş koşullarla oynamıyorsun, böyle çarlığa özeniyorsun, Hitlerliğe özeniyorsun, ordularınla masum halkın üzerine yürüyüp onları öldürüyorsun. E sen o zaman bu oyunu, oyunu oynamaya layık değilsin diye bir kırmızı kart gösteriyorlar. Ve bunu bütün yerküre gösteriyor. Yani şu anda Putin'i Bizdeki üç beş tane e, Rus, Rusofil diyorum ben onlara. E, onların dışında savunan kimse yok. E, yurt dışında da ciddi hiçbir ülke yok. Yani bildiğimiz ülkeler işte Kuzey Kore, İran, İran dışında, Suriye dışında bir ülke yok. Şimdi Rusya, Putin çok büyük bir hata yaptı. Yani Rusya kendini bu işin sonunda oyunun dışında bulacak. Yani aslında Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra o kaotik dönemi atlatması için Batı Sovyetler Birliği'nden ayrılan bütün ülkelere çok yardımcı oldu. Yani bir çöküş yaşanmasın, dünya barışı tehdit olmasın diye biraz fazla müsamaha gösterildi veya yüz verildi. Dolayısıyla işte onlar da enerji alarak desteklendi. Onlar da ticaret yapılarak desteklendi. Tek istenilen şey şuydu. Yani Rusya'da Dünya Uygarlar, Uygar Milletler Cemiyeti'ne katılsın, diktatörlük olmasın, işte demokrasi olsun, serbest piyasa ekonomisi olsun, insanlar özgürce yaşasınlar. Yani o Ceberrut S S C B yönetiminden sonra bir bahar havası essin istendi. Ama e, Putin bunun kıymetini bilmedi. Özellikle Putin diyorum. Putin e, tekrar bir güç sarhoşu oldu ve bir kutup olmaya, bir batı karşıtı odak olmaya niyetlendi. E, bunu Stalin de yapmıştı. Yani sosyalizm aslında insan hak ve özgürlükleri üzerine dayanan ve geniş kitlelerin refahını önceleyen bir rejimdir. Yani sosyalizmin illa böyle bir diktatörlük olarak uygulanması falan e, gerekmez. Gerekmediği gibi aslında sosyalizmin ruhuna terstir. Yani sosyalizm e, kitlelere, geniş halk kitlelerine, en dipteki insanlara da e, huzurlu, mutlu, özgür bir hayat vaat eder şey olarak, doktriner olarak. Ama Stalin bunu e, böyle korkunç bir diktatörlüğe çevirmişti. İnsanlar o dönemde çok acı çektiler. Ben bunu hep Stalin'in e, sosyalizme ve Lenin'e ihanet olarak kabul ediyorum. O dünya değil, dünya eski dünya değil. Şeyin önünde, Putin'in önüne çok ağır bir fatura konacak. Bunu maalesef Rus halkı da ödeyecek. E şu anda Ukrayna halkı zaten bir bedel ödüyor. Yani düşünebiliyor musun? Evin önüne üzerinden savaş uçakları uçuyor. Durmadan bombalanıyorsun. Korkunç. Yani yirmi birinci yüzyılda böyle bir şey kabul edilemez. O yüzden benim kanaatim bugün Biden'ın bir yaptırım daha, yaptırımları genişletecek bir açıklama daha yapması. Ha, bunu yaptığında ne olacak? E, petrol fiyatları yükselecek.
Altın fiyatları da yükseliyor tabii.
Yükselecek. Altın fiyatları yükselecek, kömür fiyatları yükselecek, L N G fiyatları yani sıvılaştırılmış doğalgaz fiyatları yükselecek. Bunu göreceğiz. İlk aşamada Batı'nın işine gelmiyor gibi görünse dahi orta uzun vadede iklim değişikliğiyle ilgili tedbirlerin alınmasını kolaylaştıracak, yeşil enerjiyi karlı hale getirecek bir açılımdır. Ee, bu dünyanın yeni bir üretim moduna geçmesi lazım. Bu krizden başka türlü çıkamayız. Yeni bir talep dünyası yaratılması lazım. Ee, Bu savaş buna bahane olarak kullanılacakmış gibi geliyor bana. Yani bütün her şeyi değiştireceksiniz, her şeyi çöpe atıp yenisini alacaksınız. Bu üretimi, tüketimi yeni baştan, sil baştan hareketlendirecek gibi geliyor. O yüzden ben Biden'ın gözünün korkacağını, elini korkak alıştıracağını tahmin etmiyorum. Burada sıkıntı Avrupa'nın Ebru. Avrupa ne yapacak? Avrupa bunun peşine takılacak. Çünkü
Peki biz ne yapacağız? Yani benzine ve motorine dün zam gelmişti. Dün yayında yoktum. Ama maalesef bugün yine zam haberi vermek bana düştü yine. Yani bugün yine işte benzine hiçbir gün kaçırmıyorum.
sen zammı kaçırma diye böyle yaptılar. Sen zam haberini kaçırma. <laughs>
Doğru.
Ya Avrupa, bizim işimiz zor. Türkiye artık neredeyse kesinlikle bir hiperenflasyona savruluyor. Kur yukarıya doğru böyle ağır bir baskı uyguluyor. Yani zapt edemiyorlar. on dört barajı kırıldı. Kaç gündür on dördün üzerinde ve istikrarlı bir şekilde yükseliyor.
Dolar bu sabah bir ara on dört elliyi gördü Murat Bey.
Tabii şu anda da on dört, en son yayına girerken on dört elli üç filandı. Yani kur baskı yapıyor. Öbür tarafta altın fiyatları baskı yapıyor. Altın fiyatları ne alaka hocam diyeceksiniz. E, kur korumalı mevduatın bir kısmı da altından dönüşenler.
Doğru.
Yani e, ons altın fiyatlarının böyle iki bin üç yüz iki bin beş yüz euro, e, dolarlara hareketlendiğini, kurunda işte on dört buçuktan on beş buçuk on altıya hareketlendiğini düşünürseniz e, müthiş bir şey çıkacak. Maliyet çıkacak. Ve bunu durdurabileceklermiş gibi görünmüyor. Durdurabilecekleri bir şey yok. Bugün <laughs> sanıyorum Mustafa Balbay'ın haberi de e, işte Erdoğan Nebati'ye kızmış. Söz vermiştin ne oldu diye. O da muhtemelen efendim söz verdiysek senet mi verdik ne bileyim ben Amerika Rus, e, Rusya Ukrayna savaşı çıkacağını filan gibi bir şeyler de kendini savunmuş kulis bilgilerine göre. O da ben onu bunu bilmem sözünü bilirim demiş. Bu Nebati'nin gözünün feri sönebilir, koltuktan olabilir her an.
Evet.
Çünkü gidişat iyi değil. Seçimlere çok az kaldı. Seçimlere bu tabloyla gidilirse yandı gülüm keten helva.
Evet. Ee, Cumhurbaşkanı'nın işte son zamanlarda herkes talan etti, e, marketleri, ayçiçek yağı savaşları başladı. E, Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması var. Ayçiçek ve zeytinyağı sorunumuz yok diye. Ayrıca stok yapanlara da stokçulara da üç yıla kadar, e, hapis cezası geliyor.
Yani e, polisiye tedbirlerle bu işler engellenebilseydi Mussolini, Stalin gibi adamlar bu işleri engellerlerdi. Yani onlara özenmenin bir şeyi yok. Sen aklı başı yerine tedbirler alırsan, e, ülkenin ihtiyaçlarını tam ve eksiksiz karşılayacak stok seviyelerini tutarsan, Toprak Mahsulleri Ofisin var, senin oyun var, buyun var, Tarım Bakanlığın var. Sen tedbir almayıp da sonra ben şurada stokçu mutokçu basacağım demek yani sadece komik kaçıyor. Yani insanlar gülüyor artık.
Peki, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı on bir ay vadeli hazine bonosuyla iki yıl vadeli tahvil ihalesi öncesi yapılan satışlarla birlikte, e, toplamda sekiz nokta üç milyar liralık borçlanmaya imza attı. Biraz da bunu değerlendirmek.
Yani e, borç yiğidin kamçı, kamçısıdır demişler. Ebru. E, yüzde yirmi beş civarında borçlanmış. Ben yüzde yirmi beşle kimin parasını kime ödünç verdiklerini merak ediyorum. Yani şimdi sen bana bir yıl vadeli yüzde yirmi beş faizle şey verir misin? Borç verir misin? Yani önümüzdeki bir yılda enflasyonun yüzde yirmi beş olacağını kimse hayal etmiyor. Böyle bir öngörü yok ama yüzde yirmi beş faizle devlete biri borç veriyor. Kim? Kimin parasını veriyor?
Evet, bu da önemli bir soru. Peki, e, bir taraftan da hala açıklamalar geliyor F E D'le ilgili. Yani bu savaş ortamı ama işte az da bir süre kaldı aslında. E, işte nasıl bir karar çıkacak? Hala sıfır yirmi beş mi, sıfır elli mi, dört mü, yedi mi tartışmaları devam ediyor. Bu arada Amerika'da da dış ticaret açığı tüm zamanların zirvesinde. Bunu da söyleyelim. E, hem F E D'i sor-, sorayım ama bir taraftan da bizimkine de az kaldı. Bizimkine de faiz açıklaması yapacaklar. Yani şu tabloya baktığımız zaman bizim, <laughs> bize ne diyecekler? Nasıl bir açıklama gelecek?
Bunu e, Nurettin Nebati söyledi. Biz e, politika faizini önemsizleştirdik dedi. Hakikaten önemsizleşti. E, ne yapacak yani şu anda enflasyon yüzde altmışa gidiyor TÜİK rakamlarıyla. E, ENAG rakamlarıyla yüzde yüz yirmilerin üzerinde daha da artacak. Ne yapacak yani şimdi yüzde on dört politika faizini yüzde yüz otuza mı çıkaracak? Yani sen e, gerçek enflasyon üzerinde pozitif faiz vermediğin müddetçe e, artık önemli değil. Yani hani yüzme bilmeyenlere derler ya aman boyunu geçme diye.
Hı hı.
Şimdi adamın boyunu bir karış geçmesiyle Ebru, bin metre geçmesi arasında bir fark yok. Adam bir karış da geçse boğulur, bin metre geçse de boğulur. Yani yüzme bilmiyorsan başka bir şey yok. Şu anda faiz o kadar dipte ki ve o kadar yüksek bir R eksi faiz var ki yani şu anda yani yapılabilecek bir şey yok. Öyle elli baz puan arttırsa ne olur, yüz baz puan yükseltse ne olur, iki yüz baz puan düşürse ne olur? Yani şimdi artık bir anlamı kalmadı. Bu arada e, eve gelirken markete uğradım. Ankara'da tanınmış bir zincir market. Ayçiçeği yağı satışlarımız bir, lit-, bir litreyle sınırlanmıştır şeklinde bir e, tabela vardı ayçiçeği reyonunda. Yani ben reyona mı inanayım, Recep Bey'e mi inanayım? Bir şey söyleyemiyorum.
Evet. Evet. Peki. Ben de teşekkür ediyorum. <laughs> Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.